Merhabalar, kolay gelsin. İyi oyunlar diliyorum herkese. Gününüz akşam oldu şu anda. Akşamımız hayır olsun inşallah. Bugünkü videomun konusu Farm Pass görevini tamamladım. yüz on bin X P geldi. O yüzden görev, e, level atlayacağım şimdi. Şuradan alayım. Büyük ihtimalle hesapladım. Level atladım şimdi. Şuradan bir ekran görüntüsü alayım. on iki bin, şey, on iki tane elmasımız geldi. Bir tane tarla mı geldi? Evet. yüz elli tane tarlamız oldu. yüz kırk üç levelde yüz elli tane tarlamız var. Hep maden malzemesi istiyor. Neyse, belki kamyonda şey gelir. Elmas etkinliği gelir. Onu Farm Pass görevi de tamamlandı. Kedilerim acıkmış. Onlara yemeklerini vereyim. <laughs> Havuçlarınızı yiyin. Hepsi acıkmış. Doyurun siz de karınlarınızı. Tombiş şeyler. Makineye yem atmış mıyım? Domuz yemi atmış mıyım? Bir bakayım. İki tane kalas verdi. Bir tane de testere verdi. Buraya yüz on üç tane küçük hesapta birikmişti bayağı. Oradan aldım bal mumlarımı. kırk iki tane olmuş. üç tane olmuş. Bir tane de çilekli ahududu mumu attım. Buraya e, altın kalıp attım. Hepsini altın kalıp atayım. Altın fazlaymış. Bir tane de yer açayım şuradan. Biriktiydi galiba. Şuradaki yeri açayım. Buradan girdik bakalım. Hadi bakalım. Yavaş yavaş burayı da temizleyeyim. Ağlambar malzemesi almaktan genişletme malzemesi aramıyorum gazetede. Ağlambara daha çok önem veriyorum.
Zaten sabahları gazeteye bir girsem hemen birkaç dakika içinde bayağı malzeme topluyorum. Saat yedi buçuk gibi uyanıyorum genellikle. Malzeme bulmak daha kolay oluyor. Arkadaşlardan da takip ediyorum. Oradan da malzeme alıyorum. Zaten her yerden malzeme çıkıyor. Level'ın yüksek olduğunda, level arttıkça malzeme bulmak da o kadar kolay oluyor aslında. Sizden de bir tane kalas aldım. Başka bir tane balta verdiniz. X P verdiniz. Siz ne veriyorsunuz? Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Allah bilir nerelere kadar gideceksiniz. Bütün bahçeyi dolanıp <laughs> tilki de kaçtı onların kaçışını görünce. <laughs> Bir tane testere verdim. Hmm, kamyonumuzu tekrardan gönderelim. O da boş durmasın. Sabah ağılımı, ambarımı yükseltmiştim. altı bin yüz oldu. İkisi de tıklım tıklım. Ne çivi var ne vida var. kırk altı, otuz üç, on yedi. Buradan biz hamburger kordon kattım oraya. yüz iki tane olmuş. Bunu yüz elli tane yapmak istiyorum. kırk beş, on yedi senden de mavi bere. Makinelerim aslında yüz on tane, yirmi dokuz tane olmuş. Limonlu yirmi bir tane olmuş. Ne kadar çok hepsinde. Bunun çikolatalı şeyli pasta çok istiyor. Hmm, havuçlu pasta. on yedi tane olmuş. An, bu vanilyalı dondurmadan da çok istiyor. Buraya da beş tane bal kabağı çorbası attım. on altı taneymiş. Bunu doldurdum. yedi tane bundan da çok istiyor. Muz lazımmış oraya. Bundan da attım oraya. dokuz, yirmi beş taneymiş. Buraya da beş tane balımız var. beş tane de Salatalıklı buzlu içecek. Makinamıza çilek varmış. Marmelat ekledim. Havuç suyu, zeytinyağı sosu, zeytinyağı. Buraya da yirmi bir taneymiş, otuz tane, yirmi bir taneymiş. Senden biraz ekleyeyim. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Tamam. Şundan da iki tane ekledim. Yeni gelen üründen bir tane koydum. Ona e, vişneli vişne suyu istiyor. Bu şekilde diğer şuraya da bir tanecik, hatta üç tane ekleyeyim senden. Hı. Siz geldiniz mi gezip etrafı? Bir tane tapu verdiler. Başka da bir şey vermediler. Buranın işi bitti. Siz burada acıkmışsınız. Sizlerin de ürünlerini toplayayım. Burası da tamamlandı. Tarlamızı da hasat edelim. yüz elli tane tarlamız oldu. yüz elli tane parsel. Toprak parçası. Bir tane bant. yüz ellide iki tane malzeme veriyor. üç tane malzeme acaba kaç tane tarlada veriyor merak ettim. üç tane malzeme çıksa sürekli ekin hasat ederim herhalde. Biraz gazeteye şuradan ücretsiz bir tane beyaz şeker, bir tane de kazma verdim. Bunu da bir çevirelim. Ne gelecek bana? X P güçlendirici gel. Hadi. Hayır ya, verme. Tamam. Hediye çeki verme de ne verirsen ver. Hediye çekine ihtiyacım yok. Başka şuradan da varmış zaten. Buradan istemiyorum. Gazetemiz de yenilendi. Bir bakayım yardıma ihtiyaç var mı? Şuradan yumurtaların hepsini topladım. Sana nereye yardım var? Sana yardım yok.
iki bin elli dokuz, iki bin iki yüz elli dokuz. Onda malzeme yok. Burada yardım var. İki tanesini doldurabildim. Ahmet, Lucy. Ahmet'e ne lazımmış? Tekneye yardım istemiş. Umarım yardım edebilirim ve yardım ettim sana. Gazeteden ararım. Çiçek buketi satmış. Pevdipe. Ne çıktı? Hülya. Tamam. Balık çorbasıyla senin tekneni doldurdum. Melda. Merhaba canım. Seni de doldurdum. İki tane de senden ekledim ve bitti. Buğday ekmişsin. on on yirmi tanecik buğdayını da aldım gelmişken. Poyraz. Poyraz kamyonda yardım istemiş. O da yok. Kamyonda, kamyonda var ama ona yardım edemedim. Ne kadar var? on üç saat varmış daha gitmesine. Aysu. Yardım ettim sana yine de. Çikolatalı yok. Aysu. Ben sabah Aysu'ya esmer şeker vermiştim. Neyse, Aysu'nun hatırı için. Esmer şekerleri de kapattım teknesinin bir kutusunu. Sonra Furkan'ın çiftliği. Zaten biri de geldi, kapattı hemen. Neler satmış? Şeker kamışı satmış. Yumurtalarını aldık. Sürekli yumurtaya lazım oluyor zaten. Peyro. Maalesef yardım edemedim sana. Esrarengiz kasaba. Teknede yardım yokmuş. Stayla çiftliği. Yardım edemedim. Nilay. Nilay'a da yardım edemedik. Onun da kasabada yardımı varmış. Huzur.
Çilekli mum, çiçekli mumumuzla bir tanesini yardım ettim. Kutuda bir tanecik yardım ettim. Lavide ne lazımmış? Sana da bakalım güzel şeyler satmış mısın? Sadece şey satmışsın. Gazeteden bir şeyler bakalım. Hmm. Şöyle bir tane kırmızı kutu var. Aa, iki tane kalas verdin bana. Teşekkürler. Teşekkür ederim. Naneli çay da kalmamış. Orada yardım edemedik. Buraya ne lazım? Tekne, kamyonda istemiş. Yardım ettim oralara. Buraya uzun süreli ekinler ekeyim. Kalmayan uzun süreli, yani yarım saatlik oyuna girmeyeceğim. Birazcık pirinç, biraz turp, yani pancar. Turp. <laughs> Biz turp diyoruz ona, pancar. Turp ve pancar farklı şeyler ama turp. Buraya da e, brokoli. Burası da tamam oldu. Tarlaya her şeyi ektim. Şu an mis gibi. Hmm, başka yapacağımız iş kaldı mı? Ernest amca çalışıyor ama sana yardım edeyim. Çünkü bana sadece tereyağı yapman lazım. Biraz kasaba şeye, vadiye gidelim. Vadideki günlük görevlerimizi tamamlayalım. Bir oda kahvaltıya, yok lokantaya uğra diyor bana. Lokanta da şuradaymış. Bıyıklı domuz var mı? Bıyıklı domuz oynamıştım. Başarısız olmuştum galiba.
Çok yavaş ilerliyorsun. Hadi ver. dokuzu, sekiz, altı gelecek biliyorum. Dedim. Sürekli altı geldiği için. Şimdilik seni çevirmiyorum. O da kahvaltıya gidelim. Erik lazım. Şuradan bir tanecik erik toplayayım. Ve günlük görevimiz tamamlandı. Değil, tamamlanmadı. Teslimat istiyor benden. Bir tane belge, bir tane puzzle parçası, bir tane daha belge. yirmi beş, yüzde yirmi beş altı saatlik daha fazla altın var. Belge var mı? Genişletme izni bir tanecik varmış. Ha, şey var. yüzde otuz altı saatlik ekstra X P var. Belki onu alırım. Puzzle parçaları. Bunları vade bitmeye yakın alırım. Zaten on bir gün var vadenin bitmesine. Sen de atla bakalım arabaya. Hadi. Hadi gezdireyim seni biraz. Sonra da kaçıyorsunuz zaten. dört tanecik benzinimizi de aldık. on üç tane kırmızı. Bize kırmızı ve yeşil lazımmış. Yo. Aynen ikisi de lazım. Şey alacağımız için, yeni ürünler alacağımız için hiç gerek yok kasmaya şimdilik. otuz üç tane mavi veriyor. Ne var sanki şurada kırk altı kırk yedi tane mavi çıksa. Rekor bende olsa. yirmi dokuz tane kırmızı. Şu an güzel gidiyoruz. Sen verecek misin? Vermezsin çünkü az önce verdin. Ama sen de verdin. Hayret. on yedi tane kırmızı. Hmm, seni tek başına götüremem. Teslimat da geldi. Tek, aa, tekrardan Hadi bakalım bıyıklı domuz oynayalım. Ha, yarın oynayacakmışız. Yapamadık bunu. Hmm. Nerede on sekiz <laughs> dakika oldu ya. Daha yeni başlamıştım ben videoya. Neden? Neden, neden, neden? Tekrardan mutsuz son. Çünkü video kapanıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Elinize, emeğinize sağlık olsun. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ve Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.